Oha! Bana sihir dükkanından şu şekilde üç parça hediye gönderildi. Birinde kupa var, onu biliyorum. Diğerlerini bilmiyorum. Beraber açalım. Kaplamalarına bakın. Harry Potter'lı. Çok tatlı. Küçükten başlıyorum. Bu ne? Aa şey! Fantastik Canavarlar serisinin bu rozet mi oluyor? Ne oluyor? Çantaları takılanlardan. Ben Fantastik Canavarları izlemiştim. Çok güzel. Bunu çok fırlatmamaya <laughs> çalıştım çünkü kırılabilir. Ben kupaları sevdiğimi söyledim. İstediğiniz, gönlünüzden geçen bir kupayı gönderebilirsiniz dedim. Ya ne olursa olsun her türlü seveceğim. Çünkü kupa yani ben <laughs> seviyorum. Çok güzel. Bayıldım. Ay bir dakika. Ben sola <laughs> ben solağım ya. Ben bunu ama ben görmüş olacağım sonuçta yani. Solak olduğum için sol elimle tutuyorum mantıken ve e, resimdeki kısmı benim tarafıma geliyor. Ama kupalar böyle tasarlanıyor. Yapacak bir şey yok. Oha. Oha. <laughs> Hemen giyeceğim. Harmonili. Lisa. Bir süre sana <laughs> elveda. Külüm kendinden geçti. <laughs> Mor bir de. Duvar rengim. Hediyeler için çok teşekkür ederim. Özellikle de tişörte bayıldım.